Evet. Atlarla yaratıcı yazarlık ve innovative mind, kreatif düşünce, e, zinde, çevik hayat bakış açıları, problem çözümleri ve sonsuz doğaçlama, drama, atlarla ilgili neredeyse her şey diyebileceğimiz rengi noktamız önce atı tanımakla başlıyordu. Biraz atla ilgili e, çok minör bilgiler verdim. Çünkü isminden başlamak üzere mesela atlarla ilgili atların işaret dili var. Yani atları anlayabilmenin, o kulakları mesela dikildiyse o atlara yaklaşmamanızda fayda var. Çünkü o size bir şey anlatıyor. Sinirli atlar var, e, yumuşak, uysal, sakin atlar var. Ama onların aynı zamanda gözleri, dudakları, ağız hareketleri, beden dili, kuyruğu hepsi birer e, bir şey anlatıyor. E, dolayısıyla bu atlara fısıldayan sözcükleri acaba biz edebiyata da nasıl taşırız diye e, düşündüğümüz zaman atı önce birazcık tanıyıp at hikayelerini herhangi anlatmak istediğimiz bir şeyin içine kelime olarak da nasıl taşıyabiliriz'e doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Şimdi atla ilgili tabii pek çok e, kavram var ve birbirine karıştırılan kavramlar var. Mesela üzengi çok karıştırılır bu çünkü kulaktaki orta kulak, iç kulak, e, kulak yapısı içinde işte üzengi vardır. Mesela genelde özengi kelimesi kullanılır. Burada da tabii ki edebi yan olarak baktığımızda e, hani kullanılan yanlış, doğru bilinen yanlış e, kullanılan e, sözcüklere dikkat çekmek e, istedim. Şimdi yapacağımız e, yolculuğun içinde e, bir e, kural altında yazı yazmaktan e, birazcık bahsetmeye çalışmıştım. Oulipo diye bir teknik var. Oulipo, kural altında yazı yazmak. Elime bir kitap aldığımda bunun diyelim ki bütün satırları, bütün e, satırlarının başı ve sonu P ile bitecek mesela. Yani e, pırasa ile başlayacak ve kap deyip bitecek. Kap yani son harf P olacak. Bu bir kuraldır. Kural altında yazı yazmaktır. Böyle bir şey yapıyor olmanın e, zihne böyle birazcık akla ziyan bir şey. E, faydası nedir? İnsanların yaratıcılık süreçlerini arttıracağı gibi aynı zamanda e, ferasetini de e, arttırabilecek bir e, bakış açısı kazandırır. Demek ki feraset kelimesinin E, attan geldiğini de siyaset gibi, siyaset, feraset, bunların hepsi atlarla ilgilidir. E, bu arada atlarla ilgili edebiyat dediğimizde küçük parantezler açıyorum kapamak üzere. Edebiyat dediğimizde divan edebiyatına, divan-ı lügat-ı Türk'e baktığımızda lügat kelimesindeki atı herhalde hissedebiliyorsunuz. Bakın yavaş yavaş girişler yapmaya başladım. Edebiyatın içine, yani yapacağım e, metnin içine at kelimesini koymaya başladım. Divan, Divan-ı Lügat-i Türk derken lügat kelimesindeki atı koymaya başladım. Peki ben neden bahsediyorum şu anda? Edebiyattan bahsediyorum. Edebiyatın içine koymaktan bahsediyorum. Edebiyat kelimesinin içine de atı koydum. Bunu ben nasıl yapıyorum? Profesyonelce mi yapıyorum? Hayır, amatörce yapıyorum. Amatör kelimesinin içine de atı koydum. Çok atılgan bir giriş oldu aslında birden ve atılgan kelimesinin içine de koydum. Ama ben eğer herhangi bir hikayeyi anlatmak istiyorsam, yani e, eskilerden, yenilerden, bilimden, sanattan, sanat kelimesinin içine de atı koydum. E, herhangi bir konudan bahsetmek istiyorsam ben onun içine atı nasıl yerleştirebilirimin formülünü arayarak bir düşünce sistemi oluşturup arkasından yazmaya başladım. Bu bir yolculuktur. Yani çünkü siz o satırlara, her bir satıra at kelimesini koyarak bir metin oluşturmaya çalışıyorsanız, bir eser oluşturmaya çalışıyorsanız, var olan bir eseri yeniden dönüştürmeye çalışıyorsanız, az sonra yapacağım sekansta Sokrat'ın savunmasını yeniden yazdım. Yani Sokrat'ın savunmasında kullanılan sözcükleri ata, Sokrat'taki atı görebiliyorsunuz. Platon, Eflatun ve Sokrat'taki. Yani çünkü bunu aynı zamanda bir felsefi sistem içinde e, düşünce yapısını, kelimelerden ve dilden başlar her şey. Düşünce yapısını aynı zamanda dönüştürme potansiyelini taşıyan neler bulabiliriz? Bu bir kreatif düşünce. Demek ki kreatif kelimesinin içindeki atı da yakalamaya e, başlıyoruz biz burada. Yani e, oluşturacağımız sistemin içinde at kelimesi her satıra denk gelecek şekilde acaba ben bu pandemiyi nasıl anlatırdımın yolunu belki birazcık keşfetmeye çalışacağız. Sonra da e, formu size göstereceğim. Asıl e, zaten hikayeyi dinlediğinizde önemli olan burada hikayenin anlamlı ve akıcı olmasıdır. Yani rastgele siz e, bir hikaye yazıp onun içinden aa at geçmiş mi diye bakarak bunu kurgulayamazsınız. Burada e, Sistemin kendisi size böyle bir kolaycılığa izin vermeyecek şekilde tasarlandığı için e, bu sağlıklı yapıda bir kurgu oluşturuyorsunuz ve o sırada tabii ki bu neyi sağlıyor? Konsantrasyonu sağlıyor. At biniciliği aynı zamanda tango içinde aslında böyle bir konsantrasyon gerekiyor. Siz dans ederken etrafınıza rondodayken ve partnerinizle bir aradayken sağa sola e, baktığınızda dağılırsınız. Aynı şekilde at için de geçerlidir bu. Siz varsınız, yol var, tabiat var e, ya da neredeyseniz manejde olabilirsiniz e, ve aynı zamanda at var. Yani e, konsantrasyon demek ki bir sürü şeyin e, ana çıkış noktası, inovatif bir düşünce yapısı, problem çözmeye yönelik, sorunlardan uzaklaşmak istiyoruz. Çatışma yaşamak istemiyoruz. Çatışma çözümü için de aynı zamanda e, bu atlarla ilgili yapılan çalışmanın, yaratıcı düşüncenin çatışma çözümü yönünde eğitimleri var. Çatışma kelimesinin içindeki atları da tabii ki e, görebiliyorsunuz. Kolaylıkla fark edilebiliyor. Böyle bir hani sadakat sembolü bir at, sadakattaki atı e, duyabiliyoruz. E, fonetik olarak hep zaten bir süre sonra algınız açık açılıyor ve hepsini yakalamaya başlıyorsunuz kelimenin e, içinden. E, tabii ki ilk başta hani bakıp e, birazcık hikayeyi dinlediğinizde göstermek e, gerekiyor ama şimdi biraz sonra e, salgınla ilgili bir giriş yaptığımda hani pandemi mesela Dünya Sağlık Örgütü diye e, e, girilen bir cümlede benim cümlemin içinde Dünya Sağlık Örgütü'nü duymayacaksınız, teşkilat olacak. Demek ki ben örgüt yerine teşkilat kelimesini bulabilecek bir e, düşünce sürecinden geçiyorum. Sürekli seçiyorum. Yani e, hangisiyle, hangisini diğerinin yerine koyarsam ancak anlamlı bir e, sonuç oluşturabilirim diye e, buna e, bakıyorum. Bu bir e, düşünce e, sistemi aynı zamanda. Özgür düşünce tabii ki. E, ezberi olmayan. Şimdi tango e, aynı zamanda e, tıpkı ata binmek de böyle bir şey. E, ezbersiz disiplinlerdir bunlar. Bu arada at, e, atlarla ilgili yapılan her şey bir disiplindir e, ve e, dansta da bu disiplin vardır. Tüm sporlarda olduğu gibi. E, ezbersiz hayat aynı zamanda bizim ruhumuzu özgürleştirdiği gibi E, karar süreçlerimizde de manipülasyona açık olmamızın önünde bir engeldir aynı zamanda. E, böyle diyebiliriz. Demek ki buradan biraz önce söylediğimiz şeye bağlarsak ve parantezleri tekrar kapatmaya başlarsak feraset demiştik. Ferasetimiz ancak bu şekilde özgür düşünce, problem çözme yaklaşımı, yaratıcı düşünceyle beraber yeniden e, açılmaya başlıyor ve karar süreçlerimiz rahatlıyor ve karşımızdaki insanın bizi yönlendirmesine de izin vermiyoruz. Demek ki yönlendirme dediğimiz noktada acaba atlara istemedikleri bir şeyi yaptırabilir misiniz? Evet, insanoğlu atları evcilleştirdi. Ama atlara istemediği şeyleri yaptırmak bu kadar kolay değil. Bu en çok istemediklerini yapmayan atlara biz neler diyoruz? Dünyanın çeşitli yerlerinde var. Yılkı atlarını duydunuz mu? Yılkı atları var. Mustang diye de e, geçiyor aynı zamanda, hatta bir otomobilin amblemi, otomobile e, konu olan e, bir marka aynı zamanda, biraz reklam gibi oldu ama bu bir at cinsi. E, dünyada tabii bu arada atlarla ilgili e, konuşurken yine birkaç tane e, şey verelim, bilgi verelim. E, bu safkan e, atlarla ilgili en çok bilinenler tabii İngiliz atları ve de e, Arap atları e, ve aynı zamanda e, başka, evet, başka atlar da var. Fakat bunların her biri üzerine bir sekans e, konuşmamız e, olduğu için o atları şimdilik e, bir yana bırakıyoruz.
Bozkır.
Bu arada e, dünyanın gezdiğim, yüz yedi ülkeyi gezdim ve şu ana kadar gezdiğim ülkelerin çoğunda ya fil ya da at e, e, çiftliklerinde, haralarında e, ya da binicilik e, kulüplerinde bir atlarla böyle bir kucaklaşma e, yaşamak gibi bir e, ritüelim de e, var. E, atlara karşı e, bu e, duyduğum ilgiden, e, sevgiden e, kaynaklanıyor. E, evet, bu anlattığım bütün bu sistem, düşünce e, ve düşünceyi serbest bırakma ve yaratıcı, e, yaratıcı kelimesinin içinde at var aynı zamanda. E, yaratıcı sistem bir müfredata dayanıyor. Müfredat kelimesinin içinde de e, at var ve ben at edebiyatı antrenörü olarak bunu genelliyorum. Kreatif düşünce e, gibi isimler veriyoruz. Teatral çalışması var bunun. Teatralde tabii ki at kelimesi var. Tiyatro ve teatralde. E, dolayısıyla bunların hepsi birbirlerine girift bir şekilde bağlantılı e, ve birbirlerine atıflar yapıyorlar ve at, atıf kelimesinin içinde de at var tabii ki. Evet, e, bu bölümde bu şekilde sona ermiş olsun. E, ikinci bölümde, e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.